İsmim Yusufcan, 18 yaşındayım. İlkokulu Yalnızca İlkokulu'nda okudum. Ortaokulu Çağlayan İmam Hatip Ortaokulu'nda okudum. Orta Hasan Meslek Eğitim Merkezi'nde eğitimimi sürdürüyorum. Kalfalıyım. Babam Ramazan Can, marangoz. Küçüklükten beri onun atölyesinde büyüdüm. Bu işe heveslendim, bu işi sevdim. Şu anda devam ediyorum eğitimimi burada. Burada mutfak dolabı yapıyoruz yani mobilya aksamları, ahşap aksamları yapıyoruz işte. Kapı olsun, dolap olsun, vestiyer olsun, banyo dolapları, balkon takımları olsun. O tarz şeyler yapıyoruz. Benim bu atölyede yaptıklarım mutfak dolaplarını topluyorum. Vestiyerler olsun, banyo dolapları olsun, kapıları çakıyorum içlerini falan. Sonra kapakları olsun dolapların, zımparalar olsun. Hep onların hepsini ben yapıyorum. Okulu bitirdikten sonra işte işi devralmak, bu atölyeyi daha da büyütmek işi ve yurt içine satışlarımı daha da genişletmek istiyorum.